M H P lideri Devlet Bahçeli de çok sertti. Yolsuzluk operasyonları ile ilgili ve yeniden görülmesi tartışılan Ergenekon ve Balyoz davaları ile ilgili konuştu. Cezaevinde şu an bir tek tutuklu vekil var. O da M H P'li Engin Alan biliyorsunuz. Engin Alan'dan da söz etti. İşte Bahçeli'nin sözleri.
Kumpasçılar hesap vermeden, kumpasın gayesi net olarak ilan edilmeden, T S K üzerinden P K K'ya ve İmralı Canisine Can simidi uzatılmasını tasvip etmeyiz. Buna karşı da sonuna kadar direniriz.
Yeniden yargılama için açık açık tavır koydu M H P lideri.
Bizim için İstanbul Milletvekilimiz Sayın Engin Alan baştan beri suçsuzdur.
iki bin on dört yılının ilk grup toplantısına geçen yılı özetleyerek başladı Devlet Bahçeli.
Hükümet dış politika alanında her bakımdan çökmüş ve bozguna uğramıştır.
Dış politikadan sonra yolsuzluk operasyonuyla devam etti eleştirilerine. Başbakanı hedef aldı.
Başbakan hükümeti adli kolluk görevini yapmakla mükellef olanlara engel çıkarmış, şüphelileri adalete teslim etmeyerek suç işlemiştir. Bu nasıl bir küresel suikasttir ki bir banka genel müdürünün ayakkabı kutusundan dört buçuk milyon dolar para çıkmıştır.
Hafta sonu gazetecilerle bir araya gelmişti Erdoğan. Sert sözlerle o toplantıya katılanlara da yüklendi M H P lideri.
Eğer kırk yedi kişi yerine sadece kırk yedi sandalye olsaydı ve başbakan boş salona hitap etseydi bu kadar pişkin, bu kadar fütursuz olamazdı.
Yeniden yargılama için turlara çıkan, öneriler sunan Barolar Birliği Başkanı'na da tepki gösteren Bahçeli geç kalındığını söyledi.
Yılların hesabını kim verecek? İntihar eden subaylar nasıl geri gelecek? Türk ordusunun teröristlerle aynı kategoriye sokulmasını, genelkurmay başkanlarının terör örgütü kurmaktan ceza almasını kim nasıl izah edecektir?
Tutuklu tek vekil Engin Alan kaldı.